Bu kadar Amerika konuştuk, hiç Türkiye konuşmayacak mıyız? Yunus, çok teşekkürler.
Şimdi Minnesota gitsin, İstanbul mu
İyi yayınlar.
Görüşmek üzere.
gelsin? Minnesota gitsin, İstanbul gelsin.
Minnesota'dan
<laughs> İstanbul'a geçiyoruz.
<laughs> İstanbul'a geçelim. Ya bugünün en flash gelişmesi şu. Şimdi biliyorsunuz İstanbul'da yani yerel seçim var ve bütün gözler İstanbul'da. Fakat İstanbul'da da tam anlamıyla taşlar yerine oturmuş değil. Neden? Çünkü bazı partilerin ne yapacağını şimdiden bilmiyoruz. Mesela DEM Partisi ne yapacak? Aday çıkaracak mı? Çıkarmayacak mı? Çıkaracaksa kimi çıkaracak? Hani bunu bilmemiz gerekiyor ki İstanbul seçimini doğru dürüst analiz edelim, tahlil edelim. İkinci işte Yeniden Refah ne yapacak? Hangi adımı atacak? Yani biri CHP tarafını, diğeri de AK Parti tarafını ciddi ilgilendiriyor. İki konuda da gelişmelerin ne olacağını merak ediyoruz. Şu anda durum şu: AK Parti'nin adayı Murat Kurum, CHP'nin adayı Ekrem İmamoğlu, İYİ Parti Buğra Kavuncu, Zafer Partisi Azmi Karamahmutoğlu, Saadet Partisi de Birol Aydın'la çıkmış durumda. Yani adaylar böyle, şu anki mevcut adaylar. DEM'le ilgili bugün çok enteresan bir gelişme oldu. Biliyorsunuz Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş aday olabilirim diye bir açıklama yapmıştı. Partinin grup başkan vekili Başak Demirtaş'la ilgili bir soruyu bugün cevapladı. Ne demiş hemen izliyoruz.
Mutluluk duyuyoruz. Nihai kararı Merkez Yürütme Kurulu verecek. Muhtemeldir ki üçünde netleşirse hafta başı olabilir. Yani üçünde gün içinde olmayabilir ama en geç beşinde muhtemelen yeni adaylarımızı büyük kentler açısından kamuoyuna duyuracağız.
Adaylarımızı mı dedi?
Büyük kentlerin adaylarını en geç 5.
Bir videoda bir problem var. O orası değil de şimdi ayarlıyor, onu girecek. Ama o cümlelerini verebiliriz. Yani cümleleri var. Kendisi sesinden de dinleyebiliriz.
Kritik. Evet.
Diyor ki Gülistan Kılıç Koçyiğit, DEM Parti'nin grup başkan vekili.
Pekala. Tamam.
Başak Demirtaş DEM Parti'nin aday adayıdır.
Evet.
Aday desem kuralları ihlal etmiş olurum.
Tamam.
Zaten kamuoyuna yaptığı açıklama bizim için başvuru niteliğindedir.
Tamam.
Kendisine soruluyor Başak Demirtaş adaylık için başvurdu mu diye. O da diyor ki kamuoyuna yapmış olduğu açıklama zaten bizim için başvuru niteliğindedir. Başak Hanım en güçlü adaylarımızdan biridir. En geç 5 Şubat'ta adayları duyuracağız. Bugün ayın kaçı? 5 gün sonra.
Bugün 31.
Ahmet Bey, 3 Şubat'ta DEM Parti toplantı başlayacak.
31.
Parti meclisi toplanacak. Belirlenen adaylar ilan edilecek. 5'ine kadar bitirecek.
5 Şubat Pazartesi.
Yani salı.
Pazartesi.
3 Şubat, 3
Ha evet, pazartesi.
5 Şubat Pazartesi.
Şubat'ta başlayacaklar.
Evet evet.
5 Şubat'ta bitirecek.
Yani pazartesiye kadar bitirecekler.
Pazartesi açıklayacaklar demek.
Bitirecek. Evet. Hafta
Problem giderildi mi? Onur, verebilir miyiz? Gerek var mı artık?
Hazır değil. Tamam. Yani aslında bunu vereceğiz. Yani kendi sesinden verelim istedik.
Tamam. Çok açıklayıcı.
Çok açıklayıcı yani, evet.
Bu ifadelerin hepsi açıkçası doğru. Yani aday adayı şu demek, yani adaylaşmadı ama aday aday olarak müracaat etmiş demek. Aday adayı bu demek.
Yani müracaat etmese de diyor, evet, bizim için diyor kamuoyuna yapmış olduğu açıklama başvuru niteliğindedir.
Ahmet Bey, şöyle bir tartışma olmuştu.
Elbette. Şu cümle de doğru.
Dün bir haber çıktı. Başak Demirtaş DEM Parti İstanbul İl Başkanlığı'na adaylık müracaatı yaptı diye. O soruluyor. Diyor ki başvuruda bulunmasa da beyanı bizim için aday adayıdır diyor. Çünkü resmi başvuruda bulunmadığı söylenmişti.
Hı.
Peki il başkanlığına başvurduğu şeklindeki iddia doğru değil miymiş?
Doğrulanmadı ama diyor ki zaten gerek yoktu.
Ha, başvursa da gerek
Bence de yok.
Ama Bayan Demirtaş'ın ilk yaptığı açıklamada zaten şey diyor.
yok diyor yani. Evet.
Yani partim beni desteklerse, adayı görürse ben hazırım. Yani başvuracağım istiyorum demiyor. Dem isterse ben hazırım ve çıkarım yola diyor.
Tamam, Dem de öyle diyor zaten.
Ha, dolayısıyla Dem ona muhtemelen yani teklif bekliyor.
Tabii tabii. Doğru.
Dem gel bizim adayımız ol.
Tamam, Dem de diyor ki ben diyor onu diyor aday adaylarımızdan biri olarak görüyorum. Partimin yetkili kurullarını toplayacağım. Mekanizmayı işleteceğim.
Evet.
Oradan çıkarsa adayımız olur diyor.
Zaten şu anda İstanbul için tek gönüllü de Başak Demirtaş başkan.
O yani partinin bileceği iş, bilmiyoruz.
Evet.
Başka var mı çıkan?
Çünkü şu var, parti ittifak yapacak mı?
Yok, hayır.
Ekrem İmamoğlu'nu mu destekleyecek? Asıl kritik soru bu. Yoksa adayını mı çıkaracak?
Peki
Tabii o bunun cevabı aynı zamanda.
son durum nedir sizce?
Doğru.
Yani sizin aldığınız istihbaratlara göre, bilgilere göre, kulislere göre Dem aday çıkaracak mı, çıkarmayacak mı?
Vallahi bence yani hala pazarlık sürüyor ama son kertede çıkarmayacak gibi.
Çıkarmamaya daha yakın mı geliyor?
Bence evet. İmamoğlu'nu destekleyecek.
Tunç Soyer'i CHP İzmir'de aday gösterseydi DEM Parti aday çıkarmayacak İstanbul'da diyecektim. Çünkü öyle bir pazarlık yürütüyorlardı. Ama Tunç Soyer aday göstermeyince DEM Parti Başak Demirtaş formülünü gündemine aldı. Başak Demirtaş'la birlikte Celal Fırat.
Farklı düşünüyorsunuz yani bu konuda ikiniz.
Evet, Celal Fırat. Eş belediye başkan adayları olarak Celal Fırat da Malatyalıdır. İstanbul milletvekili, önemli bir isim, bir Alevi dedesi ve Başak Demirtaş ismi konuşuluyor. Bence çıkarıp çıkarmama ihtimalleri %50, çıkarma ihtimalleri daha fazla.
Eş aday iki tane.
İki aday birden mi söylüyorlar?
İki aday çıkarıyorlar her yerde. Evet, bir kadın,
Eş başkan adayı.
Ya resmi olarak karşılığı yok.
Ahmet Bey fermuar yöntemi diyorlar, bir kadın bir erkek her yerde.
Peki sen o erkek kim dedin, bir daha söyler misin?
Celal Fırat, İstanbul
Celal Fırat.
Yani Başak Demirtaş'la Celal Fırat aday gösterilecek bilgisi kulislerde konuşulan bir şey mi?
Milletvekili. Yani ben DEM kaynaklarından edindiğim bilgi, bu ihtimal giderek güçleniyor.
Çıkarabilirler.
Ne diyorsun?
Şöyle Abdülkadir Selvi'nin tezini destekleyenler var. Ben de biliyorum. Sadece Tunç Soyer değil, Tunç Soyer'le birlikte Muhittin Böcek kararı da kendilerini kızdırdı diyorlar. Muhittin Bey bunlara salon vermemişti.
Peki ama sen buna rağmen
Ben buna rağmen kişisel olarak Ekrem İmamoğlu'nun onları ikna edeceğini düşünüyorum.
bakacağız, göreceğiz.
Evet.
Bakacağız ya.
Yani iki farklı görüş var. Ama hani şuna katılıyor musunuz? Her ikinize birden sorayım. Dem'in aday gösterip göstermemesi İstanbul seçimi için en kritik karar mı?
Çok.
Kritik karar.
Şöyle bir hani oran vereyim. Onların şeyi ittifakı İstanbul'da 13,7 aldı.
Tabii.
Peki.
TİP HDP ittifakı.
Peki şimdi gelelim Hakan Bayrakçı'ya.
Çok yüksek bir oy.
Evet.
Dinleyelim mi diyor? Ha, dinleyelim. Yani Onur diyor ki o videoyu dinlesek iyi olur.
Tamam.
Çünkü ifade biçimi de belki bir anlam taşıyor olabilir diyor.
Aynen öyle. Verebilir, evet.
Dinleyelim.
Aday adayı. Yani direkt adayı desem şimdi kurulları ihlal ederim ama bir hani aday adaylığı için sorulan soru bir evrak verdim anlamında zaten kamuoyuna yaptığı açıklama bizim için bir başvuru niteliğindedir. Bunun için ekstradan bir adaylık başvurusu gerekmiyor. Başak Hanım en güçlü adaylarımızdan birisi, onu söyleyeyim, muhtemel olabilecek en güçlü aday arkadaşlarımızdan birisi. Mayıs kampanyamızı birlikte yürüttüğümüz, mitinglerimizde konuşan bir arkadaşımız, yoldaşımız. O anlamıyla adaylığının önünde tabii ki hiçbir engel yok. Biz de bundan mutluluk duyuyoruz. Nihai kararı Merkez Yürütme Kurulu verecek. Muhtemeldir ki üçünde netleşirse hafta başı olabilir. Yani üçünde gün içinde olmayabilir ama en geç beşinde muhtemelen yeni adaylarımızı büyük kentler açısından kamuoyuna duyuracağız.
Gayet net.
Tabii tabii.
Yani gayet net. Bir de biraz iyi ki dinledik. Gerçekten hani biraz coşkulu ifade ediyor yani.
Fark var. Ahmet Bey şöyle, Başak Demirtaş'ın eşi Selahattin Demirtaş'tan kaynaklı İstanbul'da popülaritesi çok yüksek. Türk solundan da oy alabilir. Yani Selahattin Demirtaş'ın
Yani zaten onu düşünerek eğer göstereceklerse aday gösterecek.
tabii yani DEM Parti'den daha fazla kişisel oyu var İstanbul'da. Tabii. Ondan yararlanabilir.
Ben şimdi sizin ikinize bir şey söyleyeceğim.
Benim izlenimim şu oldu bu konuşmayla ilgili.
Biriniz diyorsunuz ki, yani Melik diyor ki
Son kertede İmamoğlu'yla anlaşacaklar diyor.
anlaşacak ve Dem aday çıkarmayacak. Sen de diyorsun ki hayır çıkaracak diyorsun. Bakacağım hanginiz bileceksiniz.
Vallahi yani Melik bilirse gurur duyarım.
Şampiyonu ilan edeceğim yani. Evet.
Şimdi ben hanımefendinin konuşmalarından, üslubundan,
<laughs>
Az önce dinlediğimiz konuşmayı.
evet, biraz önce dinlediğimiz konuşmadaki hanımefendi, Grup Başkan Vekilinin üslubundan, konuşması,
Grup Başkan Vekili. Bu değil, öbürünü diyor. Videoyu getirir misin? Bir video gelsin, o sessiz de olsa. Ha, buyurun.
ifadelerinden şunu anlıyorum.
Bu ifadelerden.
Evet, bir, Çok becerikli ve başarılı bir politikacı. İstikbal vaat ediyor. HDP'de ileride daha yüksek görevlere gelir. Bu bir. Birinci gördüğüm şey.
Grup başkan,
Gülistan Kılıç Koçyiğit zaten partinin grup başkan vekili.
Tamam. Daha yani başarılı bir siyasetçi. Çünkü artık nereye gidecekse.
eş başkan olabilir diyorsun.
Çünkü
Bir üstü o, başka üstü yok yani.
evet, hissettiğim şu.
Üstü var canım, kandil.
Başak
Üstü kandil.
Demirtaş'ın aday olmayacağına, aday yapılmayacağına dair bir bu konuşmadan koku alıyorum.
Ama siyasetçi
Fakat o kadar başarıyla ifade ediyor ki politik bir şekilde onu da onore ediyor. Selahattin Demirtaş'ı da onore ediyor. Onu seven seçmenleri de onore ediyor. Herkesi mutlu ederek konuşmayı ifade ediyor. Ama bu ifadeden çıkardığım Demirtaş'ın adaylığını zor görüyorum.
Allah Allah ya, ben de tam tersi bir hava edindim.
Politikada olmaz olmaz.
Yani aynı konuşmayı iki kişi dinliyor. Yani Allah Allah yani.
farklı mesaj alıyor. Öyle işte. Duygular farklı, yaşanmışlıklar farklı.
Ben iddialı değilim. Ben Hakan Bayrakçı ne derse o. Yani ben hiç iddialı.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bir daha dinleyebilir miyiz şunu ya? Bir dakika. Ben şimdi Hakan Bayrakçı diyor ki bir dakika sayın seyirciler, ben bu konuşmadan diyor Başak Demirtaş'ın aday yapılmayacağı sonucunu çıkarıyorum diyor. Bense bir yani fani olarak yapılacağı sonucunu çıkarıyorum. Bakalım siz ne çıkaracaksınız? Bayrakçı fena fillah makamı ya.
Sebebini de estağfurullah.
<laughs>
Sebebini de izah ettim. Çok akıllıca herkesi yatıştırıcı bir konuşma yapmış. Onun için geleceği parlak dedi.
Tamam. Dinleyelim.
Aday adayı. Yani direkt adayı desem şimdi kurulları ihlal ederim ama bir hani aday adaylığı için sorulan soru bir evrak verdim anlamında zaten kamuoyuna yaptığı açıklama bizim için bir başvuru niteliğindedir. Bunun için ekstradan bir adaylık başvurusu gerekmiyor. Başak Hanım en güçlü adaylarımızdan birisi, onu söyleyeyim, muhtemel olabilecek en güçlü aday arkadaşlarımızdan birisi. Mayıs kampanyamızı birlikte yürüttüğümüz, mitinglerimizde konuşan bir arkadaşımız, yoldaşımız. O anlamıyla adaylığının önünde tabii ki hiçbir engel yok. Biz de bundan mutluluk duyuyoruz. Nihai kararı Merkez Yürütme Kurulu verecek. Muhtemeldir ki üçünde netleşirse hafta başı olabilir. Yani üçünde gün içinde olmayabilir ama en geç beşinde muhtemelen yeni adaylarımızı büyük kentler açısından kamuoyuna duyuracağız.
Hala aday olabileceği yönünde algılıyorum.
Evet.
Sen niye tersini algılıyorsun?
Yani şu çok onore etmiş, çok yani şimdi siyasi görüşü benimle uygundur değildir.
Fazla onora öyle midir?
Bunlar ayrı konular.
Hayır, o ayrı bir zaten de evet.
Ben objektif analiz yaparım.
Evet, evet.
Çok ifade gücü çok kuvvetli bir hanımefendi. Söyleyeyim.
Hayır, yani fazla onore edince yapmayacağı anlamına mı gelir?
Çok becerikli. Tabii bu ifadeler onu onore ediyor, aileyi onore ediyor, seçmenini onore ediyor. Çünkü Demirtaş'ın güçlü seçmeni var. Ama benim aldığım koku adaylığı biraz zor gibi.
Ben aday olacağını anladım, o olmayacağını anladı siz.
Şimdi önce net cevabını vereyim. Aday olabilir. Olasılığı yüksektir. İkincisi de aday çıkarmalarını ben gönülden istiyorum. Yani niye istiyorum?
Ama o zaman İmamoğlu biraz kazanması zorlaşmaz mı?
Hayır işte onun gerekçesini söyleyeceğim. Şimdi Cumhur İttifakı'nın CHP adaylarına yönelik en büyük eleştirisi işte DEM Parti ile ilişkileri, aday göstermemeleri, örtülü destek vermeleridir.
Evet.
Yani Bahçeli'den Cumhurbaşkanı'na kadar alanlarda en çok işledikleri tema budur. Eğer İstanbul'da ve diğer büyük şehirlerde DEM Parti aday gösterirse bu tez çöker. Ben de bu tezin çökmesini istiyorum ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de işte terörü reddetmeyen bir partiyle seçim dayanışması da olsa, seçmene yönelik de olsa bir işbirliğinin olmaması gerektiğine gönülden inanan biriyim. İkincisi,
Bu cümlelerden ne anladınız?
aday olma olasılığı yüksektir.
Eray Hocam?
Yani eğer aday olmazsa sözüyle çelişir. Çünkü en güçlü aday. En güçsüz adayı mı yapacaklar?
İşte onları söylediği için zaten adaylığı zor diyorum.
Şimdi bakın bir dakika ama bir şey müsaade eder misiniz?
Abdulkadir Selvi?
Yani tabii şimdi Hakan abinin şey, ayrı bir şey.
Yanı ben konuşmam. Ben
Ben konuşuyorum. Yani şimdi burada söylediğiyle çelişir yani. En güçlü adaylardan biri. Öyle dedi değil mi? En güçlü aday mı dedi? En güçlü adaylardan biri. Yani
En güçlü adaylardan biri de aday çıkartmayacaksa güçlü aday kalmıyor ki zaten.
şimdi dolayısıyla şimdi bunu çıkarmazlarsa o zaman insanlara şöyle bir tartışmaya sokarlar.
bir de o var, evet.
Siz en güçlü adayı değil, güçsüz bir adayı seçtiniz diye. Dolayısıyla burada bir beklenti var yani bu konuda ve yapmazlarsa da kendi söyledikleriyle
Zaten
Evet.
çelişirler.
Şimdi Hakan Bey'in yaklaşımı, Demirel'e biz bir şey sorardık. Çok çetrefilli bir konu olduğunca Demirel evet derse biz sonunun hayır olacağını anlardık. <laughs> Öyle bir toparlardık.
Tamam.
Kimseyi kırmadık.
Hakan Bey de aynı şeyi söylüyor bir anlamda.
O da aynı Gülistan Hanım da aynı şekilde söylemiş olabilir ama ben aday çıkarmaya yakınlar, olursa da Başak Demirtaş olur diyorum.
Demirel'le rahmetli.
Sen bu cümleleri nasıl anladın?
Yani iyidir o.
Böyle sevinçli bir telaş içinde, tatlı bir heyecan içinde demiyor mu işte? Başak Hanım zaten bizim...
Ya yok,
Aradığımız adayı bulduk gibi bir şey var yani.
Evet.
ben orada Hakan abiye katılıyorum. İyidir, hoştur, güzeldir, başımın tacıdır ama arkadaş kalalım.
<laughs> Ya inanılmazsın.
Şimdi ya 1988'den beri rahmetli Demirel dahil, Ecevit dahil hepsi.
Bunlar Demirel yöntemiyle <laughs> gidiyorlar.
Yani rahmetli Türkeş, rahmetli İnönü hepsi. Hepsiyle saatlerce konuşmuşluğum var. <clears throat> Öğrendiğim çok şey var elbette. Çoğu mesela derdi ki bu tür konuşmaları, ha böyle mi? Ha o zaman tersi derlerdi. Ve yaşadım da benzer şeyler.
İşte Abdülkadir Selvi anlattı.
Yani 40 yılım geçti. Meslekte 38 yıl, siyasette de 40 yıl.
Ama konuşan siyasetçi çok amatör bir siyasetçi. Demirel gibi kurt bir siyasetçi değil. Dolayısıyla söylediklerini birebir inandıklarını söyleyen birisi.
Komutanım. Tamam ama
Beyanı esas alırız yani.
Evet, evet.
onun için de dedim ki tamam.
Yani derinliği olan bir siyasetçi değil. Yeni gördüğüm, yeni tanıdığım birisi.
Tamam. Ben de diyorum tamam.
Çok başarılı ama belli.
Yani güzel, yani duygularını güzel ifade etti.
Ben de onun için dedim ki Çok başarılı ve becerikli bir hanımefendi.
Aynı fikirdeyiz, evet.
O izlenimi aldığım için bu başarılı konuşmayı herkes yapamazdı. Çünkü konuşmasından aday yapılmayacağı hissedilebilirdi ve neyse göreceğiz ya, bakalım.
Akıcı, evet. Evet.
Tamam.
Hayır, siyasette ayrıca olmaz olmaz.
5 Şubat'a 4 gün kaldı. Yani bir şey yok, evet.
Aynen öyle. Yani benim aldığım izlenim bu ama bir olağanüstü gelişme olursa, bu arada komutanın şu dediğine şu an başka bir konuda katılıyorum. Şimdi CHP şayet, CHP hep şu planı yapıyor senelerdir, özellikle Kemal Bey döneminde. Yani benim 25'im var, bir de HDP'nin 10 puanı hep 35 ile başlamak iyidir filan diye. Halbuki şunu hiç hesaplamıyor. Siz 25'inize bu 10 da benim diye başladığınız an ekstra bir puan bile gelemiyor. Bak tekrar ediyorum.
Karşı cepheden.
Geri kalan 65'ten bir puan bile şöyle geliyor size. Gelemiyor.
Az geliyor.
Ne zaman ki CHP, bir dakika kardeşim HDP herkes kadar mesafeliyim dediği an, o zaman mesela rahmetli Ecevit 42'yi nasıl aldı? Erdal İnönü bile 29 aldı ki politikacı değildi, profesördü.
89'da.
Calp bile 32 aldı ya. 33'leri 35'leri görmüş.
Muharrem İnce de 31 aldı.
Ha, bir CHP var ortada.
Muharrem İnce HDP'siz aldı.
Evet, evet, evet. Dolayısıyla HDP ile aynı mesafede durursa genel seçime yönelik olabilir, müstakbel yerel seçimlere yönelik olabilir. CHP'nin istikbali değişebilir ama
Zaten İstanbul'da genel seçimin
Vakit doldu.
pekala.
bir provasını yapacağız yani.
Vakit doldu.
Tamam.
Şu şeyi getirsene, İstanbul adaylarını. Tek bir şey soracağım, tek bir cümlelik cevap rica ediyorum. Onurcuğum, ha. Şuraya eğer HDP'nin adayı girerse, hatta Başak Demirtaş girerse,
Bir de Yeniden Refah Partisi adayı olabilir.
o ayrı. O ayrı. O AK Parti'yi ilgilendiriyor.
Evet.
CHP'yi ilgilendiren kısmı o.
Ama Ahmet Bey, Yeniden Refah da Yavuz Ağıralioğlu'yla görüşüyorlarmış. Eğer AK Parti'yi desteklemezlerse onlar da güçlü bir isimle giderler.
O da güçlü. Bak ben en başta söyledim.
İstanbul'a değil mi?
Yani AK Parti'yi ilgilendiren o, bu CHP'yi ilgilendiren. Şurada olursa İmamoğlu'nun seçilme
Çok zora girer. Şu anda bile kafa kafaya doğru yaklaşmış durumda. Yani puan farkı 8-10 puandı. Hop kapandı aşağı yukarı. Yani bu demek değil ki öne geçti. Ama hızla yaklaşıyor. Dolayısıyla bir de İYİ Parti ağırlığını koymaya başladı. Ciddi bir CHP karşıtlığıyla seçmenini tekrar toparlıyor. Toparladığı zaman mesela anketlerde, belediye anketlerinde puan kaybında gözüküyordu 20 gün evvel, bir ay evvel. Şimdi sonunculara bakıyorum, toparlanıyor. O eski 7'lerini, 5'lerini, 8'lerini, 9'larını tekrar almaya yönelik hamle yapıyor.
İYİ Parti.
Sırf CHP karşıtlığıyla bunu toparlıyor İYİ Parti. Dolayısıyla İmamoğlu'nun işi giderek de zorlaşıyor. İstanbul seçimi giderek enteresan bir seçim hali.
Tekrar soruyorum. Başak Demirtaş şuraya gelirse,
Çok zor olur. İmamoğlu'nun işi çok zor olur.
çok teşekkürler katıldığınız için. İyi geceler, hoşça kalın.